Hanımlar beyler tekrar hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Efendim 28 Aralık 2012 günlerden Cuma, haftanın son işlem günü ve Avrupa için yılın son işlem günü anlamına da geliyor kısmen. Çünkü sabah da söylemiştik arkadaşlar, birçok ülkede tatiller başlıyor artık. Ve pazartesi günü yine piyasalar kapalı olacak o tarafta. Ama Amerika tam gaz devam ediyor. Avrupa tarafında ise sadece Almanya çalışıyor <laughs> bildiğim kadarıyla. Almanya'da tatil var mıydı? Tekrar şuradan bir kontrol edelim. Benim bildiğim kadarıyla Almanya'da tatil yoktu ama birçok ülkede tatil var arkadaşlar. Yok hayır, Almanya'da tatilmiş. Evet, Almanya'da tatilmiş. <laughs> Çok güzel. Avrupa resmen tamamıyla artık son saatlerini yaşıyor. O yüzden defansif stratejiye devam arkadaşlar. Bugün para kaybetmeyin yeter. Kazanma konusunda çok ısrarcı olmayın çünkü. Grafiklerden de zaten anlaşılabileceği gibi hareketler tamamıyla avare şekilde devam ediyor. Bir yukarı bir aşağı sert sert hareketler. Bir anlam aramayın demiştim sabah saatlerinde de, kesinlikle bu sadece mazeret bulmak olur bu düşüşe ya da şuradaki çıkışa. Hiçbir şekilde bir anlamı yok. Sadece alıcı satıcılarla ilgili ve pozisyon kapamalarla ilgili olan hareketler arkadaşlar. Bunlar yıl sonuna doğru gerçekleşme ihtimali çok kuvvetli. Gün bitti mi? Hayır. Hareket bitti mi? Hayır. Bu saçmalık devam edecek mi? Evet. Cuma kapanış, yani bu kapanışa kadar, gece 12'ye kadar bu hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz hala söz konusu olacak. O yüzden kesinlikle pek anlam aramayın. Görüldüğü gibi şablonlar da kifayetsiz kaldı bugün. <laughs> Zaten sabahtan da bu konuda uyarıda bulunmuştuk arkadaşlar. Bir tek altın tam istediğimiz şekilde devam ediyor. Sterlin dolara baktığımızda o da fena değil. Sabah saatlerinde sizlerle de paylaşmıştık kırılma seviyemizi 1.60 şöyle hatta. Önce euro dolar yapalım, doğru diyorsunuz. Euro dolarla ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Aşağı doğru bir hareket gerçekleşti. Kırılma bölgemiz şurada mavi taralı alandı. Fakat daha doğrusu taramamışız ama tarayabiliriz.
Şuradaki bölgeydi. Hatta sonra dedik ki sabah saatlerinde bu seviyeyi sadece buraya çekebiliriz diye 32.07'ye sabahki canlı yayında ve arkasından düşüş geldi. İlk olarak 31.88 hedefimize ulaştı fakat altında 31.56'ya kadar bir hareket görmeden 31.63'ten yaklaşık 6 pip civarlarında bir sapmayla 50 pip civarlarında bir yukarı düzeltme hareketi yaptı. Şu anda bakın tekrar aşağı doğru hafif hafif tepkilerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Çok olası yani bu hareketlerin buradan tekrar aşağı doğru gelip 31.56'ya doğru gelebilir ya da 31.88'den tekrar yukarı yapıp 32.70'lere kadar hareket edebilir. Bunların hepsi bugün karşılaşılabilecek hareketler. Tahmin etmek çok çok kolay değil. Onu da paylaşmış olayım sizlerle. Evet, şimdilik bundan bahsedebiliriz. Gelelim, birazdan detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. O yüzden yani net bir yön planımız yok şu anda. Onu söyleyelim. Aşağıda 31.56'nın olduğunu bilin. Yukarıda da 32.70'in olduğunu bilin. Hareketler eğer ki başlarsa en azından bu seviyelere kadar hareketlerle karşılaşabiliriz. En azından bunu paylaşmış olalım sizinle. Şimdi gelelim sterlin dolara. Arkadaşlar sterlin dolar paritesi için söyleyebileceğimiz şey şu olacaktır. Aslında sabah söylediğimiz şeyden daha farklı bir şey paylaşmayacağız. 1.6171 seviyesi yine kırılma noktamız olacak. Şöyle yapalım. <laughs> Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da alalım bunu da. Evet, 61.70 demiştik. 61.70 buradaki hareketli ortalamalar nedeniyle buradaki seviyeyi direnç olarak kabul ettik. Aşağı doğru 61.20'de günlük pivot seviyemiz ve Fibonacci düzeltme seviyemiz vardı. Bu seviyeyi ilk başta sabah saatlerinde kayla aldı. Aşağı doğru bir tepki yaptı ama 60-68 hedefimize ulaşmadan yukarı doğru tepkilerle karşılaştık. Hareketli ortalamamız biraz aşağı indi. Yani kırılma noktamızı 61.71'den artık 61.56'lara doğru çekebiliriz. Yani buradaki 10 puanlık geri çekilmeye de yani hareketli ortalamadaki düşüşten de faydalanabilirsiniz. Yine bir ihtimal. Ve aşağı doğru tekrar biz geri çekilmenin 60-67'ye kadar devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu tekrar sizlerle paylaşalım. Sterlin dolarda biz aşağı hareketin devamını bekliyoruz. Sevgili dostumuz Gökhan Bey de burada. Gökhan Bey, sizin paylaşacağınız bir şeyler var mı eğer şu anda duyuyorsanız, isterseniz mikrofonla, isterseniz yazılı olarak, özellikle sterlin dolarla ilgili sizin de bildiğim kadarıyla güncel analizleriniz var sterlin dolarla ilgili.
Duyuyorum Serkan Hocam. Nasıl, mikrofonla mı şey yapalım? Yani bu özet kısımdan sonra hazırlık yapın diye söylüyorum. Birazdan yorumunuzu isteyeceğim sizin de eğer ki varsa. Şimdi gelelim altına arkadaşlar. Altında her şey istediğimiz gibi gidiyor. Şimdi ne demiştik sabah saatlerinde? Dünkü kırılma aralığımız aynen geçerli dedik. Dün sabah bir kere denedi, yukarı hareket ettik. İkinci kere denedi, yine yukarı hareket etti arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1655.68, 1652.66 aralığı kırılmadan, bu seviyenin altına inmeden biz yukarı hareketin devam etmesini bekliyoruz. Ve 1665.46 seviyesi yine hedefimiz olacaktır bugün için. Bu seviyenin üzerinde de 1668.48'ler yine karşımızda. Sabah saatlerinde şuradaki 1673.37'yi biraz daha kuvvetli görüyordum. Fakat şu anda 1668.48'ler biraz daha makul bir hedef gibi duruyor. Ancak buranın üzerine geçersek, üzerinde kalırsak 1673.37'ler bize hoş geldin diyecek. Yani yönümüz hala şahsen kısa vadede yukarı olmaya devam ediyor. Tabii ki 4 saatlik grafiklerde yine burada bir kanalımız var. Bu kanalın hala içindeyiz. Düşüş kanalı bu. Orta vadede yine geri çekilmeler var. Ama arkadaşlar uzun vade için tekrar sizlerle paylaşayım. 1600'lerin altına inmediğimiz sürece 1700'lerin üzerini göreceğiz diye düşünüyorum. Bu sadece bir düşüncedir. 1700'lerin üzeri tekrar görülebilir. Hangi koşulda? Bakın tekrar söylüyorum. 1600'lerin üzerinde kaldığımız sürece. Orta vadeli bir hedef belirtmiştik. Daha parite 1730'lardayken 1640 civarlarında. Kimdi o acaba? O orta vadeli altın bekliyordu. Aramızda mı acaba kendisi? 1640 diye kendisine bir hedef vermiştik. Acaba faydalandı mı gerçekten merak etmiyor değilim. Bu düşüşten sonra, ama sanırım burada değil. Peki. Güzel. Siz de bekliyordunuz Serkan Bey. Zaten bekliyordum. Hani hedefi ben belirtmiştim arkadaşımıza. Orta vadeli bir aşağı hareket beklentisi içerisindeydik. Ha, siz miydiniz o? ASD from ASD. İsminiz nedir acaba? Çünkü o zaman bir isminiz vardı galiba. Peki. Aydın Bey. Şimdi.
Şöyle yapalım. Tekrar saatlik grafiklerimize geri dönelim. Evet, şuradaki bölge kırılmadığı takdirde yukarı hareket bekliyoruz dedik. Fakat kırılır ise eğer ki şurada görmüş olduğunuz 1647.77'ye kadar ilk aşamada hareket düşüş, sonrasında da 1640 ve 37'lere kadar geri çekilme bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama daha da aşağısı şu an için çok fazla mantıklı gözükmüyor. 1640-37 civarlarının altına bugün için bir sarkma birazcık zor, imkansız değil. Bugün arkadaşlar imkansız diye bir şey olmaz. Bakın her cuma zaten bu uyarı tekrarlıyorum. Ay sonları bir de cumaya denk gelirse yine tekrarlıyorum. Bir de aynı zamanda yıl sonuna denk geldik. Artık riskin siz hesabını yapın. Hani diyorlar ya, tehlikenin farkında mısınız diye. Aynen o şekilde tehlikenin farkında olun arkadaşlar. Bugün için ilk strateji para kaybetmemek olacak. Eğer ki orta vadede bekliyorsanız ve açık olan pozisyonlarınız varsa o pozisyonları koruyabilirsiniz. O konuda bir sıkıntınız olmayabilir. Eğer ki kanallarınız, trend çizgileriniz ya da içinde bulunduğunuz bölgenin hala dışındaysak, beklediğiniz bölgenin hala dışındaysak ve kırılma seviyeleri de geçilmişse onu bekleyebilirsiniz ama orta vadeli yeni bir pozisyon lütfen düşünmeyelim artık. Yapacaksanız da kısa vadeli ve küçük stoplarla ve aynı zamanda küçük lot miktarlarıyla çalışmak bugün için en sağlıklısı diye düşünüyoruz. Gelelim dolar TL'ye son olarak. Dolar TL için de söyleyebileceğimiz şey arkadaşlar şu. Dedik ki bugün bu seviyeler arasında mavi ile çizdiğimiz bölgeler arasında hareketlerle karşılaşabiliriz dedik. Gördüğünüz gibi 78-78'e kadar geldik. Buradan bir yukarı tepki yaptı. 10-12 pip sonra tekrar aşağı doğru geliyor. Eğer kırılırsa burası aşağı doğru 78-62 ve 78-36'ya doğru bir geri çekilme ile karşılaşma ihtimalimiz var. Eğer ki yukarı doğru çıkarsak 79-30'un da üzerine 46'lar ve 79-72'ler yine karşımıza çıkacak. İş herhangi bir şey önermiyoruz burada da. Daha doğrusu hani herhangi bir yön tayinimiz yok dolar TL'de de. Bu dalgalı hareketler devam edecektir diye düşünüyoruz. Peki arkadaşlar, şimdilik özetler bu kadar. Dediğim gibi lütfen kapanıştan da pozisyonlu olarak haftayı kapatmayın. Pazartesi günü az önce de söylemiştik, dünyanın birçok ülkesinde tatiller var. Amerika açık olacak ama yine de riskli bir gün bizi bekliyor haftaya pazartesi günü. Zaten sonra hemen tatile giriyor tekrar. Piyasalar kapalı olacak muhtemelen ve ondan sonra çarşamba günü yeni bir hafta yıl başlayacak. <laughs> Hadi bakalım, şimdilik bu kadar özetler. Birazdan soru cevap kısmına başlayacağız sizlerle. Gökhan Bey, sizden de eğer ki varsa düşünceleriniz alabiliriz. Mikrofonu da açarız.